Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Yoru ve Viper'a gelecek bufflardan artı olarak ise yeni ajanımız hakkında bir iki ipucumuz var. Bunlardan bahsedeceğiz. Lafı fazla uzatmayalım, videoya geçelim. Evet, öncelikle kartlardan başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere Killjoy'da da, Skye'da da, Yoru'da da, Astra'da da savaş biletinde kartlar oluyordu ve bu kartlarla bağlantılıydı gelecek olan karakterler. Yine bu savaş biletinde de gelecek yeni ajana dair bir kart olabileceğini E, düşünebiliriz buna bakarsak. E şimdi e, belli başlı kartlar var olabilitesi olan, bunları inceleyeceğiz. Birinci kartımız arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kart. E, bir helikopter görüyoruz burada. Bakın görmüş olduğunuz gibi şuradaki yazılar okunmuyor, onu söyleyeyim. Ama böyle helikopteri tanıtırmış gibi bir e, hali var. E, işte böyle bir savaş helikopteri gibi bir e, şekli var diyebiliriz. İkinci kartımıza gelecek olursak arkadaşlar bir yük gemisi görüyoruz ve etrafında tekneler var. E, bu şekilde bir e, kartımız yine mevcut ve de e, Valorant'ın yine e, yayınlamış olduğu şurada bir görselimiz var. Yine helikopter kuyruğuna benzeyen bir yer alıyor şurada. E, şundan yola çıkarak belki bunun kuyruğudur diyebiliriz. E, şurada Phoenix, Viper, Killjoy, Yoru. E, şurada da Valorant yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi hemen şu şekilde yakınlaştırmak istiyorum. Phoenix, Viper, Killjoy, Yoru. Şurada da Valorant yazıyor. Açıkçası bunlara bakarsak e, benim aklımda şu şekilde bir karakter canlandı. Belki çok uçuk olacak ama haritanın üzerinde gezen bir helikopter ne bileyim gibi gibi olabilir diye düşündüm ben açıkçası.
Senin kafanı.
Ee, yeni ajanımızı e, çok da çıkartamıyoruz buradan, fakat yine e, bu şekilde görsellerimiz elimizde bulundukça, yeni ajana dair yeni bilgiler ortaya çıktıkça bunları pekiştirerek e, daha iyi kavrayabileceğimizi düşünüyorum. Son olarak e, Yoru ve Viper'a gelecek bufflardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. iki nokta sıfır altı yamasında, yani bundan bir ya da iki hafta sonra gelecek olan yamada Yoru ve Viper'a bir buff gelecek arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Şu şekilde dendi Reddit'te paylaşılan posta, e, diğer e, kontrol uzmanlarına göre daha fazla smoke atabilecek dendi e, Viper için. Yoru'nun için, Yoru içinse net okuyamadım fakat yine Yoru'nun da bufflanacağı göz önünde. Videomuzu da bu şekilde noktalayalım. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.